Evet hocam, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kamp dönemi bitti hocam. Artık e, hafta sonu Manisa maçı var. E, Manisa maçı hazırlıklarına başladınız.
Hı hı.
Bir genel bir değerlendirme yaparsak hocam, takımda geçen yıla oranla kayıp olmadı diyebiliriz.
Bir değişiklik yok. Bir tek Halil var zaten.
Evet, Halil var. O da kiralıktı zaten.
Evet. Evet.
Olmadı. Bir genel değerlendirme yaparsanız neler söyleyeceksiniz hocam takımla ilgili?
Şimdi geçen sene geldiğimden beri hep söylüyorum. Yani ben hep, her zaman söylüyorum bunu. Yani gerçekten çok karakterli bir takıma sahibim. Fakat e, bu son gelişmelerden dolayı, yani özellikle kamplardaki sonuçlardan sonra herkeste bir mutsuzluk olmaya başladı. Herkes farklı şeyler düşünmeye başladı. Ben tam aksini düşünüyorum. Ben bunu sahaya çıkan arkadaşlarıma da söyledim. Yani benim şu anda buradaki oynayacağım hazırlık maçlarında sonuç çok önemli değil. Yani sonucu alıp da kötü oynadıktan sonra hiçbir anlamı olmuyor. Tabii bazı maçlar olacak. Hatta geçen sene de özellikle Bolu maçından sonra şükretmiştik. Hani dedik ki bu puana şükrediyoruz diye kötü oynadığımız zaman kazanmasını da bilmen gerekiyor. Veya puan almasını gelmen, bilmen gerekiyor. Ha, bundan herhangi bir şey yok. Bir sorunum yok. Yani çalışmalar inanılmaz güzel geçti. Fakat işte sahaya yansımak. Ama ne olacaksa olsun, yani şu anda itibaren de lige hazırlık yapmak zorundayız. Önümüzdeki hafta cumartesi maçımız var. Cumartesi yani çok iyi bir başlangıç yapmak zorundayız. Ee, galibiyetle başlamak istiyoruz. Manisa'nın gücünü biliyoruz. üç dört tane maçını izledim onları ben. Ee, iyi bir takım olduğunu biliyorum. Ha, ben geçen seneden beri hep söylüyorum. Tabii insanlarımız, buradaki taraftarlarımız biraz sabırsız. Yani hani geçen seneki başarıyı tekrar tekrarlamak istiyoruz. Ama e, bazı gerçekler de var. Yani bazı gerçekleri göz ardı edemeyiz. Yani takımımız bu, tamam. Ama biz hiç herhangi bir takviye yapamadık. Diğer takımlara baktığınızda inanılmaz takviyeler yaptılar ki e, en son bir Adana Demirspor'la konuştum. Halinde diyorlar ki üç tane futbolcu alacağız. O kadar futbolcu almalarına rağmen. Yani düşünün, yani o kadar futbolcu aldığınız zaman gene problem yaşayabiliyorsunuz. Ya ben bu yönden biraz şanslıyım. En azından menajerler beni aramıyor. Şu oyuncu var, bu oyuncu var falan şey yapamıyorlar.
Karışıklık olmuyor.
Olmuyor. Ama e, hep söylüyorum, yani çok alternatifli olan bir takım değiliz. Yani bunu seyircimiz de taraftarımız da bilmek zorunda. Biz var gücümüzle en iyi şekilde lige hazır olduğumuzu göstermek için ilk maçımızı almak istiyoruz. Yani bu içeride de olsaydı öyle konuşacaktım, dışarıda da. Yani bizim için artık içeride dışarısı fark etmemesi gerekiyor. Geçen seneki alışkanlığımızı devam etmek zorundayız. Ee, tabii ki gönül istiyor ki çok çok iyi bir başlangıçla beraber üç puanla buraya tekrar dönmek.
Hocam da elbette ki mevki olarak sıkıntı yaşayacaksınız. Ee, belki de devşirme futbolcular oynatacaksınız.
Ya gençleri işte hazırlamaya çalışıyoruz.
Mevki, evet.
Gördüğünüz gibi dört beş tane genç tuttuk e, elimizde.
Evet.
Altyapıdan gelen gençlerimizi. Hani ben böyle e, cesaretli bir hocayımdır. Yani oynatırım, hiç şey yapmam da. Eğer inandığım bir futbolcu varsa oynatırım bunları.
Evet.
E, biraz daha üzerlerine gidip kendilerini geliştirirlerse hani bu formayı niye kapmasınlar? O zaman alternatifli bir takım olduğumuzu söyleyebilirim. Ama şu anda çok alternatifli olduğumuzu söylenemez. Gerçeği konuşmamız gerekiyor yani.
Evet. Mevki olarak en çok sıkıntı olan bir.
Ya en çok defansta var zaten. Yani sorunumuz en çok defansta var.
Evet.
Geçen seneki aynı dörtlüyü biliyorsunuz. Yani onlarla devam etmek zorundayız. Ama biri sakatlandığı zaman hani kimi oraya koyacağız diye çok çok düşünmeye başlıyoruz. Hani orta sahamız yeterince var zaten. Bazen işte bir, bir iki maçta şey Binya'yı defansa çekmek zorunda kaldım. Ee, o da orada yapabildi. Ama e, bakacağız. Yani bir Onur sakatlandığı zaman işte o zaman düşünmeye başlıyorsunuz. Ya cezalı olduğu zaman bir sol bekiniz yok mesela.
Anladım.
Yani dediğim gibi yani diğer takımlar gibi çok alternatifli bir takım değiliz ama karakterli bir takımız. Hani bunu da ilk maçta göstermek istiyoruz. İnşallah Allah gönlümüze göre verir.
Evet. Hocam yönetimle tabii irtibatlısınız. Ee, bir puan silme falan pro- problemleri vardı. Biraz önce e, yönetici arkadaşlarla görüştük.
Baş, başkanla bu sabah konuştum bu konuyu. Evet.
Evet.
Yani başkanla bu sabah konuştum. Yani bu üç puan üzerine yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Çalıştıklarını söylüyorlar. E, öyle bir şeyin olacağını tahmin etmiyorum ben.
Evet.
Yani bu işi halledeceklerini düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, gerek başkanımız, gerek belediye başkanımız hani desteğinden dolayı burada Veysi Bey e, yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Sadece üç puan içinde başka şeyler de var işin içerisinde. Hani hepsini temize çıkarmaya çalışıyoruz. Yani ellinci yılımızda hep söylüyorum bunu. Bizim en büyük destekçimiz yine taraftar olmak zorunda. Hani sonuçlar ne olursa olsun bizi desteklemek zorunda olduklarının farkına varsınlar. Yani medyada veya işte sosyal medyada e, kulağıma geliyor. Okuyamıyoruz ama kulağıma geliyor. Yani hepsinin mutsuz olduğunu hani sonuçlara bakarak değil, özel maçtaki sonuçlara bakarak değil, ha bundan sonraki maçlara bakarak yorum yapmak istiyorsunlar daha iyi benim için.
Evet, özel maçlara sonuçlar. Evet.
Yani bu, bu çocukların o taraftara ihtiyacı var. Gerçeği bu yani. Size ihtiyaçları var. Bizim size ihtiyacınız var. Sizin bize ihtiyacınız var. Yani biz tekrar aynı bütünlüğü sağlayabilirsek önümüzdeki haftalar içerisinde hani bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum ben.
Evet. Hocam e, teşekkür ederim. Son olarak şunu soruyorum hocam. Lig başlıyor artık.
Evet.
E, Süper Lig'e de takip ediyoruz. Bakıyoruz. Bir sorun var değil mi? Türk futbolunda bir şeyler mi var hocam? Yani bakıyorsunuz Fenerbahçe çok kötü sonuçlar aldı. Akabinde işte e, Süper Kupa maçını izledik ama öyle ahım şahım bir futbol yoktu.
Evet. Am şam bir futbol. Yani bunlar doğal şeyler.
Taraftar e, takım sıkıntılar çıkardı.
Yani ben şu anda sezon başı olduğu için çok fazla şey yapmıyorum. Yani bunlar doğal olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani futbolcuların kamptan gelip de Süper Kupayı oynaması ya da işte e, Fenerbahçe'nin erken sezon açması ya da Trabzonspor'un üç sıfır yenilmesi.
Evet. Evet.
Yani bunlar e, dediğim gibi yani özel veya işte e, kampın başlarındaki yorgunluktan dolayıdır. Yani yoksa E, hepsinin kalitesi de belli. Oynanacak şimdi iki hafta sonra Süper Kupa oynasaydı daha farklı, daha farklı bir oyun ortaya çıkardı.
Daha farklı.
Ama e, hani bir an önce de Türk futbolu da düzelmesi gerekiyor gerçekten. Yani.
Evet. Birinci bizim ligi takip edebildiniz mi hocam? <laughs> P T T birinci ligi. Yani böyle favori olacak bir takım var mı? Veya
Şimdi baktığımız zaman herkes favori.
değil mi?
Yani bizim olduğu kadar veya onların olduğu kadar. Şimdi bir Sivasspor var. Sivasspor'a karşı oynuyorsunuz. Adamların iki tane takımı bugün P T T birinci Lig'e koysanız e, direkt ikisi çıkar zaten.
Evet.
Öyle bir takıma sahipler. Yani çok çok iyi bir takıma sahipler. Giresun çok iyi bir transfer yaptı. E, bakıyorsunuz Adana Demir halen daha transfere devam ediyor. E, Göztepe zaten belli. Yani bu sene işimizin çok daha zor olduğunu herkes farkına varsın.
Evet.
Yani bunu da e, rica ediyorum.
O yüzden
Hani burada herkes en iyisini yapmaya çalışıyor. Ama gerçeği de unutmamamız gerekiyor. Yani bizim e, bir level daha aşağıdayız onlardan baktığımızda. Ama bunu tabii sahada göreceğiz.
şey yapmamız lazım.
Yani inşallah öyle düşünürler.
Evet. Yani taraftarla, destekle diğer şeyde al- al-
Kesinlikle hep söylüyorum. Yani taraftarların desteğiyle, yerel medyanın desteği. Yani onların hepsine ihtiyacımız var bizim. Hepsine ihtiyacımız, morale ihtiyacımız var açıkçası. Yani çünkü e, mücadelemiz çok sert geçecek.
çok teşekkür ederim.
Çok basit olmayacak bizim için.
Doğru. Hocam başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.